Nereye gidiyoruz Nesrin anne?
Şimdi sen diyorsun ki koskoca 2 ay oldu. Nesrin anne kapı dışarı adım atmadı. Şimdi nereye gidiyor? Öyle mi?
Vallahi merak etmedim desem yalan olur Nesrin anne.
Ben bunun için yıllarca bekledim. Bugün için. Acılara, soğuk evlerde sığıntı gibi yaşamaya, dövülmeye, sövülmeye. Sırf bugün için katlandım. Oğlum büyüyecek, intikamımızı alacak dedim. İşte o gün geldi. Yüzleşme günü. Ödeşme günü. Selim şurada dur. Şurada dur.
Ne hamilesi Nesrin? Saadet hamile diye onunla aşık atmaya mı çalışıyorsun sen ya? Yalanlarınla ailemi dağıtamazsın, anladın mı? Hemen terk edeceksin Ürgüp'ü. Ne izin ne tozun kalmayacak, anladın mı? Kaybolacaksın ortalıktan, hadi.
Şimdi de inanma bakalım oğlun olduğuna Kudret. Sen onun dünyanı almadın. Ama o dünyayı senin başına yıkacak. Allah'ın izniyle.